Kaydedici.
Herkese merhaba arkadaşlar. İrem ve Betül Fan kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Betül hakkında bir şey söyleyeceğim. Ya arkadaşlar, em, dün şöyle bir olay oldu. Bu konuda gerçekten Betül seni kırmak istememiştim. Özür dilerim. Bunu da özel bir videoda belirtmek istedim. Dün arkadaşlar ben Betül'ü ilk sandığım için sabitlemiştim. Em, ondan sonra Fatoş Özcan'la ilkmiş. Sonra bunu fark ettim. O da demişti bu haksızlık ilk bendim diye. Sonra onu sabitledim, Betül'ünkini kaldırıp maalesef kanka yazdım. Em, ilk önce tebrikler yazmıştım ama ilk sanıyordum. Sonra <clears throat> evet kanka bu konuda haklısın. Gerçekten özür dilerim ama şu konuda biraz abartıyorsun. Yazıklar olsun falan demişti bana. Bence çok abartı arkadaşlar. Ya kırılma kanka ama gerçekten. Evet sen hiç beni sabitleyip kaldırmadın. O yüzden özür dilerim ama bir kere ben de kendimi ilk sanmıştım ve ilk yazmıştım. Sen de aynı şeyi yapmıştın. Ya yeter artık kanka, bıktım. Bak seni kırmak istemiyorum ama kendi yaptığın şeyler konusunda beni uyarma. Gerçekten hani asla seni kırmak istemiyorum. Ama bu huyundan artık gerçekten sıkıldım. Ve e, bu videoma da gelirsen seni sabitleyeceğim, merak etme. Öbür videomda da sabitlerim yani. Ben senin yerine kendimi koydum kanka. Üzülmezdim. Hadi diyelim ki üzüldüm ama bu kadar abartmazdım gerçekten. Aslında benim kırılmam gerekiyor biraz da. Çünkü yazıklar olsun nedir kanka ya, küçücük bir mesele için. <clears throat> Lütfen kanka bir daha bu huyunu tekrarlama gerçekten. Hani insan hoşlanmıyor. Bakın arkadaşlar mesela örneğin sigara içiyor diyelim ki birisi. Siz de içiyorsunuz diyelim ki, Allah korusun. O kişi size içme diyor. Dinler misiniz? Dinlemezsiniz. İşte kanka sen de kendi yaptığın şeyler konusunda beni uyarma. Önce o şeyi kendim yapıyor muyum diye düşün ve sen yapma, sonra beni uyar o konuda. Ve gerçekten tekrar tekrar özür diliyorum. Niyetim seni kırmak değildi ama böyle yapmana da sinir oluyorum kanka. Bunu sana kaç kere söyledim, uyarılarımı dikkate almıyorsun. Ve asla kavga etmek istemiyorum ama böyle yapmandan da sıkıldım. Neyse arkadaşlar, İrem'i de Betül'ü de çok seviyorum. İkinizi de buradan öpüyorum. Sizleri de seviyorum ama arkadaşlar onları daha çok seviyorum. Kırılmayın. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Müzik. Düz. Çok say. Durdur.